Efendim, Sağlık Köşesi ile karşınızdayız. Bugünkü stüdyo konuğum estetik ve plastik cerrah Sayın Defne Erkara. Kendisiyle yüz estetik, estetiğinden bahsedeceğiz. Merak ettiğiniz konular olduğu takdirde yüz estetiğiyle ilgili gündembeşiktaş et b j k t v nokta com nokta t r adresine gönderdiğiniz zaman biz de burada sevgili hocamıza ileteceğiz. Kendisi de içtenlikle cevaplayacaktır bu soruları. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ee, yüz operasyonlarından bahsedeceğiz ama genel bir terim bu sanki. Şimdi yüz operasyonlarına neler girer? İlk önce bunu bir sınıflandırmak gerekirse neler söyleyebilirsiniz?
Yüz bölgesinde yapılabilir e, işlemler bir ameliyat dışı yöntemler, bir de ameliyat yöntemleri olarak ikiye ayırabiliriz. Ana iki konuyu ayırabiliriz. E, bunların tabii çeşitli, e, içinde bir sürü bir sürü özellikler var. İşte orta yüz bölgesine, üst yüz bölgesine, alt yüze uygulanan şeyler, cilt bölgesine uygulanan şeyler var. Ee, tabii yaş gruplarına uygun olarak, kişinin yüzündeki problemlere uygun olarak uygulanan çeşitli işlemler var. Ee, yüz bölgesi biliyorsunuz bizim vücudumuzun dışarıya açılan penceresi.
Evet, en önemli bölge diyebiliriz.
Yani hep tabii tabii ee, birçok kişi işte bir iş başvurusu sırasında yüzünün hani görüntüsü, mimikleri, e, mesela dinlenik görünmesi, cildinin parlak olması iş başvurusu sırasında mesela çok önemlidir. Eş bulunmada çok önemlidir. O yüzden yüz, yüzümüzü çok iyi korumalıyız. Yani en az vücudumuz kadar ama yüzümüz belki daha ön planda her açıdan. Ee, şimdi genellikle bu tip başvurular ne zaman oluyor? Ben şeye girmeyeceğim bu arada, hani burun ameliyatlarına girmeyeceğim.
Hı hı.
Hani burunu ayrı tutuyorum.
Hı hı.
Ee, yüzün dinamiğine ait problemlerden bahsedeceğim. Genellikle işte yirmili yaşlarda pek bir problemimiz olmuyor. Hala e, cildimiz yeterli nemi tutabiliyor. E, dokularda bir problem olmuyor. Ama yine de yirmi otuz yaş arası da yüz problemleri olabiliyor. Nasıl oluyor? Mesela ciddi kilo vermiş kişi. Böyle yirmi otuz kilo veren genç bayanlarda yüzde e, erken yaşta sarkmalar oluşabiliyor.
Hı hı.
Yanak dokusunda yağ kayıpları oluşabiliyor. İşte o dönemlerde mesela başvurular olabiliyor.
Hı hı.
Bizim gülme çizgileri dediğimiz, her iki ağzımızın kenarında nazolabial çizgi deriz biz buna. Bunlar o kişilerde daha erken derinleşebiliyor. Ee, bir de çok mimikli e, insanlarımız var. Yani konuşurken mesela normal bir şey anlatıyor ama kaşını çatarak anlatıyor.
Hı hı.
Bunlarda da erken yaşlarda kaş arasında, göz çevresindeki çizgiler belirginleşmeye başlıyor. Bu da kişiyi yaşından daha ileri yaşta gösteriyor. Bunlara yönelik ameliyatsız girişimler ilk başlarda düşünüyoruz. Çünkü e, hala cilt dokusu ne kadar sarkmaya maruz kalsa da tonüsünü, elastikiyetini koruyor. Neler yapılabilir? Dolgular yapılabilir. Genellikle hyaluronik asit dediğimiz vücudumuzda bulunan bir maddeyi enjekte ediyoruz. Bunların işte kalınlıklarına göre kalıcılıkları değişiyor.
Ee, enjekte edilen yerin, çizginin, mesela gülme çizgisi derin bir çizgidir. Oraya işte ona göre, yaşına göre, derinliğine göre e, dolguyu enjekte ediyoruz. Kalıcılıkları da değişik oluyor. Botoks yine. Mesela botoks deyince e, bizim halk e, halkımız oldukça e, şeydir, korkuludur. Ha, botoks yaptırdım, gülemiyorum, çok kötü görüyorum, kaşım bir garip falan. Yani düzgün yapıldığı zaman kesinlikle belli olmaz, kişiyi dinlenik gösterir. Ee, özellikle mesela erkeklerde çok önemli botoks yapılması. Çünkü hiç hiç belli olmaması lazım. Ee, ona göre yapılıyor. Kaş fazla kaldırılmıyor. Mesela daha ileri yaşta ameliyat olmak istemeyen bayanda biraz kaşı kaldırmaya çalışıyoruz ki göz kapağının üzerindeki bolluklar hani onun görüntüsüne sıkıntı yaratmasın. Yani çok çok incelikler var. Şimdi yirmi otuz yaş arası başladık dedik, bol dolgu olabilir o çöküntülere. Hı hı. Ee, botoks olabilir dedik. Ayrıca yüzünde bir takım sivilce problemleri nedeniyle e, böyle girintiler, çıkıntılar olan kişiler var. Bir takım lekeler, izler. Bunlara kimyasal peeling olabilir. E, tabiri caizse zımpara dediğimiz bir yöntemle yüzün e, hafif tıraşlanması. Bunun işte bir roller dediğimiz iğne sistemiyle yapılıyor. E, ameliyathanede abrazyon, dermabrazyon yöntemiyle yapılabilir. Bir de lazerlerle, işte mesela fraksiyonel lazer vardır. Bunlar olabilir. Yani e, yirmi ile otuzlu yaş arası bu tarz uygulamalar yapılabilir. Bir de tabii bu hani dedim ya ciddi kilo veren ya da bir ikinci şeyde çok kemikli yüzlü kişiler vardır. Böyle yani nasıl diyeyim, elmacık kemikleri ve çenesi çok çıkıntılıdır ve orta yüzde çok çökük gözükür. Çene problemleri falan vardır. O gibi kişilerde de mesela kemik girişimi yerine ameliyat olarak şey yapılabilir, yağ enjeksiyonu yapılabilir. Kendi yağlarından alınarak.
Evet.
Ee, o da yüze böyle bir dolgunluk getirir, ee, daha iyi gösterir, daha sağlıklı gösterir. Ondan sonra e, ve kendi vücudundan alındığı için de hani daha da faydalı bir şey. O da cildi de besleyen bir şey, onu da söyleyeyim. Gelelim yaş ilerliyor. otuza geldik. otuzlu yaşlarda ufak tefek artık yüzde bir takım yer çekimine bağlı değişiklikler e, insanın moralini bozmaya başlar.
Ne gibi hocam?
Önce, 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 önce kaşlar düşüyor.
Örnek vermek gerekirse. Kaşlar düşüyor mu?
<laughs> Kaşlar düşüyor.
Ve göz bölgesi de sanırım en önemli bölge değil mi?
Göz bölgesi önce, önce oradan başlıyor zaten.
Yaş, yaşlılığı e, belirgen, belirginleştiren en önemli nokta.
Aynen öyle. Evet. Hani şey derler işte gözün saflığı <laughs> kaş derler ya.
Evet.
Aynen öyle oluyor. Yani orada bir ciddi su kaybı e, ve deride incelme oluşuyor. Ee, bakış aynı ama eski şeyiniz değil. Yani gençliğin oradan zaten yaş tahmininde göz bölgesi süperdir.
Tahmini.
<laughs> Hiç saklayamazsınız. Önce kaşlar e, hafif yer değiştiriyor. Özellikle kadınlarda bizim e, estetik olarak e, doğru bulduğumuz kaş e, şekli, kaş kemerinin, şurada bir kemiğimiz var, onun birazcık üzeridir. Erkekte de kaş kemeri seviyesindedir. Kadınlarda o üzerilik hafif aşağı doğru yer değiştirmeye başlayınca ondan sonra ilk o sıkıntı yaratır. İşte kaşını alarak şekillendirmeye çalışır, işte bilmem kalıcı makyajlar bir şeyler falan öyle idare eder ama e, o dönemde belki ufak bir botoks çok çok faydalı olur. Şöyle biraz açar orayı, rahatlık sağlar. Sonra e, alt göz kapağında ufak ufak başlar. Böyle bir halkalaşma oluşur. O da orta yüz aşağı doğru yer değiştirdiği için yanaklar hafif. Şimdi orada da mesela çok özel dolgular var. Böyle ince, tam kemik üzerine enjekte ediliyor ve çok kolay, ağrılı bir yöntem değil, böyle iki dakika içinde hemen o çukurluğu alıyor. E, oradan direkt böyle birkaç sene önceki haline dönmüş bir şekilde çıkıyorsun. Yani botoks artı oraya bir dolgu bayağı bir yani iki üç sene idare ettirir insanı.
Peki dolgu dediğimiz e, botoks mu oluyor hocam?
Hayır değil. Botoks, botoks şöyle bir şey.
Farklı bir şey.
Botoks orta yüzde mükemmel bir, yani asrın keşfi diye kabul ediyorum ben. Çünkü e, çok uzun süreler insanı e, yani iyi gösteriyor. Nasıl? E, göz çevresi ve alın kaş arasındaki e, kırışıklıkları açan, e, bir nevi kasın aşırı kasılmasını önleyen bir ilaç botoks. Botoksu ayrıca biz tıbbi tedavide de kullanıyoruz. Mesela şaşılık tedavisinde, e, fizik tedavide aşırı kas kasılması olan hastalarda, yani daha bir sürü e, şeylerde kullanılıyor botoks. Bu bölgede de hani kırışıklıkların açılması, kaşın hafif kalkması amacıyla kullanılıyor. Alt yüzde de kullanım alanları var ama ben çok sevmiyorum alt yüzde. Çünkü orada çok fazla ağız çevresi kaslar var. Onlarda ufak bir asimetri ya da fonksiyon kaybı e, hoş olmuyor. Yani belirgin olabiliyor. Alt yüzde daha çok dolgu tarzı şeylerle düzeltmeleri seviyorum. Şimdi gelelim üst yüzde hallettik.
Bu da sizin e, tarzınız sanırım.
Evet, yani öyle, yani kesinlikle değişir.
Kişiden kişiye değişir mi hocam, doktordan doktora?
Yani bu hani senelerdir e, hastalarım var ama aynı hastayı da takip ettiğimiz olduğu için hani böyle bir tecrübe gelişiyor. Hani onun hayatında sen hani diş doktoru gibi, e, göz doktoru gibi devamlı gidilinen bir takım hani doktorlar vardı. Biz de hani estetik doktoru <laughs> öyle gibi düşünün. Onların o yüzden e, yaşını takip etmiş oluyoruz. Bir on senelik, on beş yıllık hastalarımız var. Yani artık hasta da denmez de ona <laughs> şey diyelim, e, artık arkadaşlarımız olmuş durumda. Onu takip ederken e, şeyi de görüyorsunuz, etkileri de görüyorsunuz. Ona göre herkes aynı şey değil tabii. Dedik üst yüzü hallettik, orta yüze geldik. Orta yüzde e, otuz beş kırklı yaşlara doğru bazı kişilerde daha fazla olmak üzere artık ağız kenarı çizgilerde derinleşme, hafif şuralarda ufak böyle böyle çıkıntılar oluşmaya başlar. O dönemde e, ameliyat olarak şey yapılabilir, endoskopik yüz germeler yapılabilir.
Orta yüz germe, endoskopik kaş kaldırma. Şimdi endoskopik nedir? Bu küçük cerrahi kesilerden girerek böyle bir santimlik e, kamera vasıtasıyla e, yüz dokusunun kemik dokusundan sıyrılarak, böyle çok basitçe anlatıyorum, üst yukarıya alınması yöntemi. Bir takım dikişlerle, şeylerle, bazen vida yöntemiyle üst yüz yukarı alınıyor ama kesi yok. Kesi saçın içinde gizli kalıyor. Tamam mı? Ee, bu yapılabilir. Ee, ama herkese bu gerekmiyor. Bazen sadece alt ve üst göz kapağı estetiği yeterli oluyor. Özellikle kırktan sonra üst göz kapağı kaşı normalde düşük olan kişilerde gerekiyor. Çünkü öyle bir şey ki gereklilik haline geliyor. Çünkü kirpiklerin üstüne kapak böyle şey gibi, hani yorgan gibi düşüyor.
Evet, bezgin bir ifade, yorgun bir ifade.
Aynen. Özellikle akşama doğru böyle kitap okuyamaz, televizyon seyrederken çok yorgunluk hisseder. Ee, bazılarının çünkü zaten gençten de öyle bir dolgun göz kapağı yapısı vardır. Onlar da öyle kırk yaştan sonra o daha bariz hale gelir. Hatta yani e, bu e, gereklilik haline gelen bir ameliyat oldu. Üst göz kapağının ameliyatı kolay. O uyuşturularak yapılabiliyor. Yani narkoz verilmesi gerekmiyor. Bir yarım saat, kırk beş dakika içinde bitmiş oluyor. Hastanede yatmak gerektirmiyor. Alt göz kapağı da aynı şekilde. Her ikisi birlikte de yapılabilir. Alt göz kapağında da en çok bazı kişilerde altta bizim böyle yağ yastıkçıklarımız vardır. Alt göz kapağında üç tane. Bunlar e, bazılarında zaten gençten de hafif belirgindir. Daha da artar kırktan sonra. Çünkü aşağı doğru yer değiştirme olduğu için o paketler böyle görünür. İnsanı böyle uykusuz, yorgun hale, halde gösterir. İşte o paketler biraz e, azaltılıyor. Kas dokusu biraz yukarıya asılıyor. Biraz daha iyi bir görünüm, yani daha dinlenik bir görünüm sağlanıyor. Bu iki ameliyatta e, şeyle lokal anesteziyle yapılıp e, bir gün içinde kişinin toparlaması mümkün. Bir biraz morluk, şişlik olabilir. Bir hafta içinde de dikişi alınır, normal hayatına döner. Endoskopik olanda da kesi olmadığı için ya da çok gizli saçın içinde üç beş e, dikişlik yer olduğu için o da ertesi gün hayatına başlar. Biraz şişlik oluyor onda yalnız e, diğerine nazaran. Ama o da bir iki hafta içinde şişlikleri daha doğal, daha kabul edilebilir hale geliyor. Evet, gelelim şeye, kırkı geçtik, elliye geldik. elli altmışa doğru giderken artık ay dolgudur, yağ enjeksiyonudur, üst göz kapağı, alt göz kapağı yeterli hale gelmiyor. Çünkü boyun bölgesinde ve çene hattında problemler oluşmaya başlıyor.
Artık deformasyonlar oralarda belirmeye başlıyor.
Heh. Onları ne yazık ki e, bu tip yöntemlerle gideremiyoruz. Gerçi orta yüzü aldığımızda yukarı bir miktar buraya faydası oluyor ama boyuna olmuyor. Boyunda mesela e, tipik şey şurada iki tane hat gibi platisma kası dediğimiz kas normalde hepimizde var. O ayrılır, böyle ayrık durur. Yani böyle şey gibi bir e, görüntü oluşur. Bir de e, kilo da varsa azıcık burada böyle yağ toplantısı falan oluşur. Ama herkes de değil. Dediğim gibi kimisi altmış yaşına geliyor, orada çok önemli bir problemi olmayabiliyor. Göz kapağında oluyor.
Genetik faktörler de çok önemli sanırım.
Kesinlikle göz kapağında problemi olabiliyor. Ama bu boyun bölgesinde problem oldu mu o yüz germe. Yüz germe biraz daha ayrıntılı bir ameliyat. Yani kesisi oluyor sonuçta. O da işte ama zor bir şey değil. Saçlı derinin içinde gizlenebilir bir yerde. Ee, ayrıca genellikle sadece yüz gerilmez, kapaklar da genelde eşlik eder. Çünkü hepsi bir bütündür. Ya da daha önceden yaptırmış olabilir hasta. O da ayrı bir konu. O da yani biraz daha hani e, ameliyat olarak bir iki üç saate uzayabilen bir ameliyat. Onun da yatış süresi yani belki iki gece kalabilir. Hani yaş da ilerliyor ya, hani o, e, o açıdan. Çünkü gençler daha çabuk toparlanıyorlar. E, genel olarak böyle. Gelelim e, bu arada hani bu yüz germeye gelmeden mesela yüz germe yaptırmak istemiyoruz. E, kırklı kırk elli yaş arasındayız. Neler yapabiliriz? Hani bunu geciktirmek için, daha iyi görünebilmek için. Bir takım e, medikal yöntemler var. Bunlar neler? E, bir takım işte dolgu içeren, e, vitamin içeren, e, cildi besleyen antioksidan maddeleri içeren böyle solüsyonlar var. Bunlar mezoterapi denir. Mezoterapi iğneyle ilaç vermek aslında. Yani bunu e, yüzü canlandırmak için yapıyor olabilirsiniz. Vücuda yaparsanız kilo ya da selüliti düzeltmek için yap- yapıyor olabilirsiniz. Bunlar yapılabilir. Seanslar şeklinde uygulanır bunlar. Genelde yaşa göre seans sayısı belirlenir ve kış aylarında tercih edilir. Ee, yaza girerken hani o seanslar bitmiş olur. Yaz sonunda tekrar e, bir hani e, bakım gerekir. Bunun yanında bir başka yöntem, e, birçok artık herkes biliyor. Bütün e, yani otuz kırk yaş grubunun bildiği P R P yöntemi. P R P ki her yerde kullanılıyor. Nedir bu P R P? Kişinin kan hücreleri, yani kanı alınıyor, kanından trombosit hücreleri ayrıştırılıyor. Bunun içinde bir takım öncü hücreler de oluyor. Bunlar ya, yara iyileşmesinde görevli hücrelerdir. Yani bir yerde bir yara olduğunda ilk bu hücreler gider, oraya diğer yapılandırıcı hücreleri çağırır. İşte bunları e, işte mesela ortopedide diz bölgesine enjeksiyonda tabii farklı tipleri, yani bir takım e, aralarında fark var. Mesela orada öyle kullanılıyor. Sonra yağ enjeksiyonun içine karıştırılabiliyor. Ya da bizim hani medikal estetik kısmı dediğimiz kısımda normal yüz ve boyun dekolte bölgesine, ellere verilebiliyor. Bu da yine orada e, Eğer düzenli yaptırılırsa, yani bir, iki ya da üç seans sonucunda biraz da vitamin gibi bir takım şeylerle karıştırılırsa cildi gerçekten besliyor, parlıyor cilt. Bir takım bazı lekeleri açabiliyor, bir takım çukurcukları düzeltebiliyor. Ee, ve tamamen doğal bir yöntem çünkü insanın kendi kan hücreleri e, veriliyor. Bunu anlatmışken bu yaygın kullanılan bir yöntem ve e, şey olarak da e, ulaşılabilir ücretlerde, öyle diyeyim size.
Evet.
Biraz daha e, etkin fakat ulaşılması biraz daha güç bir yöntem daha var. E, bu kök hücre falan çeşitli yerlerde yazıyor. Bu da şöyle, e, kulak arkasından ya da başka bir yerden ufak bir deri parçası alınıyor kişiden. O parça e, işletiliyor çeşitli laboratuvarlardan ve e, şey oluşturuluyor. Nasıl dolgu enjektörleri var ya, doku kokteyli enjektörü gibi enjektörler oluşturuluyor. Bunlar e, belirli işte seanslarla kişiye zerk ediliyor. Orada da fibroblast hücresi, yani o e, trombositin çağırdığı hücreyi trombositin çağırmasını beklemiyorsunuz. Direkt enjekte ediyorsunuz. O tabii daha etkin bir yöntem fakat hani bunun üretilmesi biraz maliyetli. Yani yüz germe olmak istemiyorsa kişi bunları ama altmış yaşından sonra değil de hani o yaşlarda kırklı ellili yaşlarda yaptırırsa bu cildini baya baya uzun bir süre korur. Bir de şey dikkatimi çekti. Yüz germe artık daha az yapıyoruz ee, ve daha, erkekler daha çok geliyor. Neden sence?
Neden olabilir?
E çünkü kadınlar kendilerine bakıyorlar artık, bilinçliler.
Bakıyorlar artık.
Çünkü otuzunda bir botoksunu yaptırıyor, cilt bakımını yaptırıyor, vitaminini yaptırıyor. E bunlar geciktiriyor. Yani o dönemi e, ameliyatsız atlaması.
Önleyici tedavileri zamanında yaptırdığı için.
Evet. Erkekler niye?
Evet.
Erkekler daha az yaptırıyor çünkü.
Evet, kesinlikle hocam. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna geldik.
Evet.
Bize ayrılan sürenin ilerleyen programlarda daha geniş bir zamanda bu konunun üzerine daha detaylıca konuşmak isterim sizinle.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Değerli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Tekrar geldiğiniz için.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler.